Şentürk, 27 yaşındayım. Fransa'da doğdum. Arnavut asıllıyım. İstanbul'da yaşıyorum. İşletme yönetimi mezunuyum. Aile firmamız var. Hep birlikteyiz. Negatif ve enerji emici tiplerden hiç hoşlanmam. Olursa da benden uzak dursun. Emir almaktan hiç hoşlanmam. Bu kolye dedemden babama kalmıştı. Babam da bana hediye etti. Hediye ettiği günden beri hiç boynumdan çıkarmıyorum. Bana güç veriyor. Saçlarıma çok önem veriyorum. Big Brother'da da her gün güne başlarken saçlarımla bayağı bir uğraşacağım. Uğraşmadan çıkacağımı zannetmiyorum. Öyle bir şey de olursa zaten şapkasız durmayacağım. Araba kullanmayı çok seviyorum. Arada ufak ufak kazalar yapıyorum. Bu da bir örneği. Ama bu benim için bir engel değil. Tek kolumla bütün görevleri yerine getireceğime inanıyorum. Hiçbir zaman hiçbir şeyi kafama takmıyorum. O anı yaşarım, eğlenmeme bakarım. Big Brother dışında hiç kimse emir veremez bana. Verirlerse de cevaplarını alırlar.
Hoş geldin Arsel. Çok teşekkürler. Akrabalar burada, onu anladık. Hepsi ayağa kalktı.
Arkadaşlar, evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, akrabalar.
Arsel, o görüntülerde senin kolun alçılıydı, geçmiş olsun.
Evet.
Çıktı.
Çıktı. Pek rahat duramıyorum.
Nasıl kırdın?
Yine araba kazasıyla.
Yine.
Evet, yine.
Sen böyle ara ara bazı bazı zaman zaman kaza mı yapıyorsun?
Oluyor. Yani.
Dikkatsizliğinden mi?
Evet. Bela çocuğum ben.
Nesi?
<laughs> Bela çocuk.
Bela çocuk.
Evet.
Bela çocuk.
Evet.
Arsel. Peki ev arkadaşların ilk defa şu anda karşılaştın. Onlar seninle konuşamıyor Arsel. Sen onlarla konuşabilirsin. İlk izlenimin nedir?
Çok iyi anlaşacağız gibi. <laughs> Bilmiyorum.
İdil'le ilgili ilk izlenimin ne?
Güzel bir bayan. Yardımcı olurum yani.
Yardımcı olursun.
Evet.
Peki Demir'le ilgili ilk intiba nedir? Çok önemlidir biliyorsun, ilk intiba nedir?
Vallahi iyi anlaşacağız gibi. Yani özellikle benimle uğraşmazlarsa yardımcı olurum herkese. Ama uğraşmak isterlerse de fena bela olurum.
Bela çocuk Arsel.
Evet.
Çok rahatsın sen Arsel.
Öyleyim, evet. Yani bir de şey konusu var. Mesela bir yarışmada yapamazsak da hani diğerlerinin üstüme gelmemesi lazım benim. Hani bir çay demleriz, içeriz. Muhabbet ederiz falan. <laughs> Yüklenmesinler abi bana. Çamaşır yıkayamam, yemek yapamam.
Elimden hiçbir şey gelmiyor. Ne yapacağım bilmiyorum yani.
Arsel, sen bu kadar zaman nasıl hayatta kaldın?
Bakalım.
Çok merak ediyoruz Arsel.
Hayırlısı.
Seni de tıpkı ev arkadaşların gibi çok merak ediyoruz. Hiç tanımadığınız ev arkadaşlarınızla neler yapacaksınız? Onu da çok merak ediyoruz hepimiz. Hazırsanız.